İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar iki tane üyemiz, yani katıl butonuyla üye olan iki tane abone arkadaşımızın, ee, kim bunlar? Zeki Tekin ve arkadaşlar Hacı Ali Yıldız'a iki tane hisse yazmışlardı gönderinin altına. Hemen bunları hemen hızlıca bir değerlendirelim, nedir ne değildir diye. Arkadaşlar siz de katıl butonuna üye olarak hisselerinizi e, hafta sonunu özellikle değerlendirmek üzere, bazen hafta içi yapıyorum. Hisselerinizi teknik olarak hemen hızlıca değerlendirebilirim, haberiniz olsun. Ve gelelim arkadaşlar Zeki Tekin hissesine. Diobo'ya arkadaşlar benim de elimden kısmen olan bir hisse, onu söyleyeyim ama bir tepki hareketi beklediğim ama çok yüksek miktarda almadığım bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki arkadaşlar destek noktamız hemen düşemediği nokta olarak karşımıza çıkan on dört nokta otuz bir. on dört otuz birin altı bizim için biraz sıkıntı, onu söylemekte fayda var. Hissede bir Bollinger bandı daralması var ama arkadaşlar bakın şu Bollinger bandı alt taraftan şöyle güzelce bir daralırsa, şurası şu kısmı için konuşuyorum, tadından yenmemeye başlar. Bu arada tabii hacim de artarsa güzel olur. Yani şu aşamada arkadaşlar teknik olarak yükseleceğine dair bir emare yok. Bakın arkadaşlar sadece teknik olarak söylüyorum. Bunun dışında tabii spekülasyon, manipülasyon yükselebilir mi? Yükselebilir. Şimdi ha, ola ki aşağı düştü, on dört otuz birin altına düştü. Çünkü burası daha durabildiği nokta değil. Aşağıda arkadaşlar on üç elli beş bir desteğimiz var. En sağlam desteğimiz de dokuz yetmiş beş aklımızın ucunda bulunsun. Burada tabii ki rahatlayabileceğimiz noktada Bollinger Bandı'nın orta noktası olan on beş kırk dokuz neresi arkadaşlar? Bakın şuradaki kalın siyah çizgimizi hemen şöyle göstereyim size. Bakın şu çizgi arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi günlük hareketli ortalamadır. Aynı zamanda fiyat bunun üzerine atarsa ve hacim de bu esnada güzel oluşursa tadından yenmez yukarı anlamında. Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var hemen? Bir R S I'mize bakalım. R S I'de bir pozitif uyumsuzluk gözükmüyor. Onu belirtmekte fayda var. Ve yirmi bir günlükte yedi günlük ortalamaya baktığımız zaman arkadaşlar bunlar da birbirini kesmiyor gözüküyor. Yani şu an kesmiyor gözüküyor arkadaşlar. Yani çok da böyle hani albenisi olan bir hisse şu aşamada yok arkadaşlar trend anlamında. Başka da arkadaşlar bir de Ichimoku bulutuna baktığımız zaman hisse arkadaşlar şu anda yükseliş trendinden uzak, tepki hareketine teknik olarak gösterebilecek bir hisse olarak karşımıza açıkçası çok da fazla çıkmış gözükmüyor. Stok R S I'ye baktığımız zaman burada arkadaşlar evet güzel bir gidişat var. Burada şuradaki seksen üzerine atarsa belki ufak iki tane çizgimiz de, yani buradaki e, mavi ve kırmızı sinyallerimizin ikisi de yukarı doğru atarsa arkadaşlar belki bir şeyler olabilir ama gidişat Stok R S I'ye göre bir tepki hareketi olma ihtimali var. M A C D indikatörüne göre de arkadaşlar gayet de güzel bir tepki hareketi olma ihtimali var gösteriyor. A D X'ler arkadaşlar momentumda burada da bir düşüş olması hissenin arkadaşlar yükseliş trendini yavaş yavaş, en azından yataylık olarak söyleyeyim. Şu kısım için yataylık biraz yavaş yavaş arkadaşlar yükseliş, pardon düşüş momentumu zayıfladığı anlamına geliyor. Olayın özeti arkadaşlar en çok güvendiğim indikatörlere göre çok iyi bir durumda değil. Ama ikinci indikatörler yine ikinci beğendiğim indikatörlere göre de hissede bir tepki hareketi biraz oluşacak gibi gözüküyor, onu da söyleyeyim. Ha, elimde mi? Evet elimde arkadaşlar. Ee, ama neticede bir sadece beklediğim bundan bir tepki hareketi, başka hiçbir şey değil. Ben biliyorsunuz ki benim tarzım yüzde üç yüzde beş kar benim için yeterli.
Çok da böyle ciddi şeyler değil. Ve gelelim Hacı Ali Bey'in arkadaşlar hissesine. Zoren bu hafta ikinci hissesi hakkı zaten tükendi, onu da söyleyeyim Hacı Ali Bey. Arkadaşlar Zoren aslında tepki hareketi olarak gayet güzel. Bakın az önce dedim ya, alttan Bollinger Bandı'nın daralması güzel. Bir de R S I'ye bakalım. R S I'de durum nedir ne değildir diye. R S I'de de çok güzel bir pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor arkadaşlar. Tepki hareketi gelme olasılığı biraz fazla gibi gözüküyor. Buradan tabii ki üç elli dokuz bizim için gidebileceği şu an tepki hareketinin noktası. Bir de şurada ufak bir gap'imiz var. Ola ki burada hızını alamaz, yukarı doğru çıkarsa şu gap'i doldurmak için bir anda kendisini üç doksan üçe kadar hızlıca atabilir. Ama şunu da söylemekte fayda var. Bir yükseliş trendi şu aşamada e, baktığımız zaman arkadaşlar şöyle kendinize görüyorsunuz. Yani düşüş trendinden daha hala kurtulabilmiş değil. Burada tabii ki yukarıda bizim için arkadaşlar yükseliş trendinin başlayabilmesi için bir defa bugün itibariyle üç yetmiş yedinin üzerinde en az üç gün ve hacimli bir kapanış yapabiliyor olması lazım. Onun dışında arkadaşlar çok da böyle hani beklentimiz olacak bir hisse şu aşamada değil gözüküyor. Yani bandımız bu şekilde arkadaşlar gözüküyor diye söyleyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Özellikle üye olursanız çok daha memnun olurum. İyi akşamlar.